Kanka Mastery Mid ve beş nokta beş milyon Mastery. bir buçuk milyon set var. iki milyon Nami var. yedi yüz otuz k kata, altı yüz kırk k Nunu. Toplam kaç ustalık puanı yapıyor? Bayağı bir ustalık puanı var. Ama beş nokta beş milyon Mastery ne kanka ya? Ne yaptın?
First blood. Minions have spawned. An enemy has been slain.
<laughs> Kanka bu ne? Ne yapıyor bu? Çevir çevir. Oğlum ne yaptın? Nasıl başardın onu ya?
Killing spree.
Helal oğlum. E benim
Arkadaşlar sizler de Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir R P satın alabilirsiniz. Sitedeki R P'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West seçeneği de var. Onun dışında P U B G, Valorant, C S'de de satışları mevcut. Eğer bir sorunlu sıkıntınız olursa arkadaşlar yedi yirmi dört canlı destek de mevcut. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında Hesap nokta com nokta tr linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz eğer dediğim gibi alışveriş yaparak destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
O devam ediyor bir de. Oğlum sen ne yapıyorsun? İyi misin?
You have slain an enemy.
İyi adam, yani adam birazcık mal aslında ama anlamadım yani herif ne yapmaya çalışıyor. Buna geliyorum ama keser miyiz hocam? Ananı sikeyim.
Shut down.
Kanka ne yapıyoruz ya biz?
You have slain an enemy.
Kanka kesecek herif beni. Bunu anlamadım yani, nasıl bir ucube bu? Çok vuruyor yani bu hasar normal değil bence. Ya s*** kanka sen de ya. Ya tipini s**. Şimdi beş nokta beş milyon Mastery'yi ikiye böl. iki nokta yetmiş beş oluyor. Bir sıfır ekle iki bin yedi yüz elli like. Ne diyorsun? Ero geldi mi?
Killing spree.
İyi bari, güzel. Kill'i bana saldılar en azından. Alıyor mu? Yok, almıyor. Ama alırsın sen onları.
I has been slain.
Shen ulti mi attı? Shen'in ultisi nerede oğlum?
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Vallahi hepsini keserdim ya.
You have slain an enemy.
Nashor alacağız. Ondan sonra Zhonya alacağız. Üçüncü. Sonra Rabadon.
You have slain an enemy.
Güzel. Nice. Öldün mü?
An ally has been slain.
Nice lan. Gayet iyi.
Turret plating will fall soon.
Oh, bir de kuleyi, uf, kuleyi s**tim bir de. Aldık galiba. Yetişemez diye düşünüyorum. Aslı üç tane daha şeyim var. Kurçuk var. Aldık kuleyi, güzel.
Your team has destroyed a turret.
Üf, felaket fedim ya. Gelir mi buna?
Shut down.
Oy. Güzel shutdown aldık.
An ally has been slain.
Nasıl ulti ya?
Enemy killing spree. Shut down.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Ally has been slain. Enemy killing spree.
Komedi a**ın oyunu. Vallahi komedi.
Shut down.
Kaç ama. Aha. Hadi oğlum. Birader ne yapıyorsun?
Enemy rampage.
<laughs> Bak bak bak. Ucubeye bak. Bak çocuğu gel buraya.
You have slain an enemy.
Gel buraya a**ımın oğulları size. İşte bu ya. Ben kuleyi alacağım.
Your team has destroyed a turret.
Taşırız gibi ha. Oğlum Master'i trollüyor lan. Bu item ne? Hız kesen mi alacaksın? Ne yapacaksın? Hız kesen falan almaya çalışıyorsa trollüyor yani. Yardım edin, yardım edin.
Okey. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun lan?
Enemy has been slain.
Yan tek yiyeceğim zannettim. Bekleyemiyoruz mu? Kesin lan. Kes şunu.
Enemy has been slain. Unstoppable.
Sağ olasın. M C'yi de çektim bu arada. Bu maçı taşıdık gibi ya. Allah aşkına kes şunu ya.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Kafayı yersin. Bu oros. Yani ne yapıyoruz anlamadım. Bak o çocuğu yine bana geldi. Ananı s**eyim ya. Yardım edin. Aha.
Slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
Bu çocuğu master.
Your team has destroyed.
Ay ayar oldum ya. Pişe.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
yirmi iki puan almışız. Adamın yine first strike'a geliyor. Ne oluyor lan? What the fuck? Ne yapıyorsun oğlum? Deli misin? Nesin ama?
Celestial Dragons live
Siktir, geri döner diye düşündüm de dönmedi abi. altı level olacak mı acaba? Şöyle bir ult salladım. Öl!
You have slain an enemy.
<laughs> Bırakın beni. Nasıl salladım ama meteoru? Bam diye. Adam first strike'ı vurmaya çalışıyor genel olarak. Ben de bozuyorum. Galiba o yüzden tilt mi oluyor, ne oluyor? Geldim. O ne oğlum, tek yedim.
An ally has been slain.
Lan Q'ma doldu. Kanka. Öl lan.
An enemy has been slain.
Hah. Ananın. Ay gerçekten. Q'm bozuldu orada. Arada öyle oluyor niyeyse, çok saçma ama. Oluyor. Bak ve sana özel video aç izle. Sana özel video ne ya?
Turret plating will soon fall. You have slain an enemy. Enemy rampage.
Ya nereden geldin o?
Your turret has been destroyed. Enemy killing spree.
Gel buraya oğlum.
Slain an enemy.
Madem Lulu yok yanında niye öyle agresif oynuyorsun? Ya ben Alliance Sol pickini Akshan için almıştım zaten ama karşıma Zed geldi abi. Öyle bir problem oldu. T P'm var ama. Oy, T P, T P izle, T P izle. Gel buraya Aphelios. Buraya gel Aphelios.
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Oh nice. Evet, harika. Öyle ama ya.
An enemy has been slain. Killing spree.
Anasını kimse yok mu kanka ya?
Double kill.
Oğlum hadi bir şeyler yapın lan. Hadi lütfen bir şey yapın.
Ally has been slain.
Mastery neredesin orospu çocuğu, adam farm alıyor ya.
Allah senin belanı. Mel de top lane'de farm alıyor. Kaybedersin. Yani ölürsem zaten muhtemelen ölmem herhalde ya. Onun avradını kesiyormuş galiba. Kessin kanka onu. Lulusu yok adamın. Kes. Ha. Geliyorum. Oğlum vursanız artık. Aa.
Your inhibitor has been destroyed.
Yardım edin reis ya. Ne yaptı lan bu?
Ally has been slain.
Neyse güzel.
You have
on birlik oldu Mejai. Yoktan yoktan kasacağız gibi duruyor.
enemy has been slain.
Yani bir direkt kaldı sadece. Hextech ruhunu alırsak Melve bana çok iş yapar. Zaten Rylai'm de var. Bir wave daha almam lazım.
Killing spree.
Üf, nasıl vuruyorum lan? Can yakıyorum ha. İki kişi flash attı.
Ally has been slain.
Güzel.
Rampage.
Akşan öldü. Master Yi solo alır mı lan solo? Dur bakayım gidelim de. Çal çal. Hayır! Pardon. Birazcık birazcık heyecan yaptım da.
Killing spree.
Çalacak diye çok korktum ama. on dokuz on dokuz yük oldu Mejai'yi. Oğlum bitirebilir miyiz acaba lan? Drake'i alalım. Ne yapıyorsun? Çekmeyeceğim mi? Okey, kes onu.
An enemy has been slain. Rampage.
Bana gel. Bu bana gel, bu bana, bu bana.
Wherever I am is the fashionable part of the universe. Even here.
sekiz yüz gold lazım.
The stories they tell about me.
Buradan yedi yüz yetmiş geliyor.
Never stand in the path of a star. I
Kanka kölem olacaksın kölem. Yat aşağı.
Sometimes the stars change.
Birader nasıl kaçıyorsun oradan ama ananı sikeyim.
But
Adamların ikisi dirildi ki.
You go. The stars were not in their favor.
Kanka Z gelmesin bana. Vallahi gelmesin. Ne yaptın?
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ananın amına. Z yokken oyunu kazanalım daha doğrusu. Sik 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 sik. Oh, siktim zaten adamları tek başıma. Bunu da sik.
Destroyed an inhibitor. Was written in the stars.
Çok şükür ya. Allah Allah. Ne uzattınız kardeşim?
Has destroyed a turret. A summoner has disconnected.
Atom ne kadar oldu bilmiyorum. Ben de içmiyorum ki. Neden Shadow Flame değil usta? Kanka o kadar A P'm var. Shadow Flame'i Shadow Flame alınır mı? Rabadon olsa bu build'de başka bir item yerine Shadow Flame alınır belki. Ama ben çok yakıştırmıyorum niyeyse Aurelion Sol'e Shadow Flame'i. Güzel, sonunda kazandık ya. Bu video YouTube'a gider mi? Gider. YouTube'da video like atar. Videonun öne çıkması için like'ını koyar. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. <clears throat> Tryhard video oldu. iki yüz on dokuz puan olmuşuz. yirmi iki puan gayet iyi.